Anne ben duşa giriyorum.
Çıplak girmek zararlı. Harika.
Ya babaannem eskiden bize geldiğinde hep şey derdi. Yavrum banyo yapacaksanız iç çamaşırınızla yapın. İşte bu cinler olur orası, çıplak görürse musallat olur falan. Bak babaanne. Beni daha insanlar çıplak gördüğünde bir şey yapmıyor. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Ya diğer boyuttan gelecek çıplak gördüğünde senin küçük torununa musallat oldu. Peki.
Bunun zararı yok, günahı var. Dinimiz gereği tövbe almadan önce boy abdesti almanız gerekiyor. Yani gusül abdesti. Bu abdesti alırken tamamen çıplak değil, sadece iç çamaşırınızda olmanız gerekiyor. Ve tövbeyi aldıktan sonra iki rekat namaz kılmanız lazım.
Çıplak banyo yapmanın zararları şöyle olabilir. Oğlum siz manyak mısınız? Siz ruh hastası mısınız? Ne yapalım, duşa montla mı girelim? Yusuf'un yaptığı gibi. Hadi abi.
Tabii canım, zaten çıplak banyo yapmak çok sakıncalı. Mesela ben hep elbiselerimle banyo yaparım. Özel günlerimde takım elbisemi giyip banyo yaparım. Şimdi ayrıyetten çamaşır makinesi falan çalıştırmaya hiç gerek yok. Bunlar hep israf. Amaç temizlenmekti değil mi? Islanabiliriz yani.
Ya biz o kadar fakirdik ki evde biz buna bir çare getirdik. Biz evde giysileri yıkamıyorduk moruk. Giysilerle giriyorduk, giysilerle birlikte yıkanıyorduk. Çıplak yıkanmak lükstü bizim için be. Hep evde yıkanılacak şeyler var. Anamın eteğiyle duşa giriyordum ya.
Buna benzer bir başlık bir sene daha önce açılmıştı, hatırlıyorum. Yani bikiniyle alıyoruz biz zaten duşu, değil mi? Yani bir zararını görmüyoruzdur herhalde. Öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Amanın ha, çıplak duş almayın. Çok zararları var. Maazallah kanser olursun.
Ee, zararlarını bilmiyorum ama yararını biliyorum. Her yerini temizleyebilirsin.
Çıplak banyo mu yapılır ya? Bu ne saçmalık.
Dağ üstüne çul serer, leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Bilmem o kimi sever.
Aynen, biz zaten pantolonla, işte montumuzla, hatta şapkamızla falan giriyoruz duşa. Öyle girmek gerekiyormuş. Yani amaç da zaten kendini yıkamak değil, hani üstündekileri, kıyafetleri yıkamak. Bu başlığı kim açtı?
E, hastalanırsınız. O yüzden e, çıplak banyo yapmayın. Giyinik yapın, hatta böyle üzerinize kalın kalın giyinin, öyle yapın, evet.
Ne? Çıplak banyo yapılmıyor muymuş? Donatletle mi yapıyoruz? Ha, anladım. Hazır o sıra donatleti de yıkıyoruz. O sıra onları da aradan çıkartıyoruz. Anladım. Güzel taktikmiş, tamam. Bundan sonra ben de donatletle giriyorum. Güzel mantık.
Çıplak banyo yapmak zararlı da böyle askı düşük banyo yapmak zararlı değil diye duydum. Hani duyurulur, banyo yapacaksanız eğer bazılarınız <laughs> böyle askınızı düşürün, banyo yapın. Böyle yapın. Askı düşük askıda yapın.
O kadar düşündüm ve aklıma şu geldi. Ya deprem olursa o halde banyodan çıkmak.
Acayip zararlı. Çıplak banyo mu yapılır lan? Ayağın kayar düşersin, şampuan götüne kaçabilir. Ya da ne bileyim yere düşen sabunu almaya çalışırken musluk götüne girebilir. Çok sıkıntılı yani, o yüzden giyinik duş alın aga. Hem daha karlı. Kıyafetleri de yıkamış oluyorsunuz. Tasarruf.
Kurtlar Vadisi'nin bir sahnesinde Polat elbiseleriyle duşa giriyor. Yani koca Polat bile elbiseleriyle giriyorsa bir sebebi vardır. Ölmüyor adam mesela. Elbiseleriyle duş aldığından dolayı ölmüyor. Çıplak girmeyin duşa.
Böyle bir headline'a böyle bir cevap lazımdı. Valla çıplak banyo yapmanın zararları bir sürü, say say bitmez. Bir yeri doğru düzgün temizlenemez. Her yerinde pislik kalır. Çıplakken hiçbir yerin ıslanmaz. Abdestin geçmez yani. Ama giyinikken o her yerin tertemiz. Abdestin de geçer.
İki saattir zararlarını düşünüyorum. Acaba ne olabilir? Bir sene yatılı Kur'an kursunda okudum. Vallahi hoca bize bir zarar olduğunu söylemedi. Yani arkadaşlar siz sıçarken oturup bunları mı düşünüyorsunuz ya? Ne yap- neyin peşindesiniz la siz?
Tamam, size çok komik bir şey anlatıyorum. Bir zararı. İşte bir gün banyodayım, saçımı duruluyorum, gözüm kapalı, elektrikler kesildi. Kesilmiş. Gözümü bir açtım, göremiyorum. Çığlık çığlığa banyodan bir çıktım. Evdekilere rezil oldum.
Kim demiş ki amına koyayım çıplak yıkanıyoruz ya? Ne kodum ya. En sevdiğim amına koyayım. Oh. Hamama gitseydim daha iyiydi amına.
Hemen sayıyorum, size aydınlatacağım. bir. Temizlenirsiniz. iki. Tüm mikroplarınızdan arınırsınız. üç. Gözenekleriniz açılır. dört. İnsan gibi kokarsınız. beş. Sinekler üstünüzden beslenemez. Ne olur sineklerimiz ve bakterilerimizi de düşünelim. Duyarsız olmayın.
Çıplak banyo yapmanın zararlarından önce giyinik banyo yapmanın yararlarından bahsetmeliyiz bence. Tabii varsa.